Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üzücü bir haberle geliyorum. Artık Roblox yok. Roblox'un neden yasaklandığını hala anlamadım. Tek kapanan oyun ya da tek sosyal medyada yasaklanan uygulama Roblox değil. Bunlardan Instagram veya başka araştırırsanız bulabilirsiniz. Bu Roblox oyununu ben de oynadım. Hatta videolarım var eski. Benden yaşça büyük, yaşça küçük, hatta benim de yaşıtlarımla oynayanlar var. Yani yasaklanmasını, yani bu bir yanlış karar. Neyse, ben eleştiri kanalı değilim. Pek de eleştirmek istemiyorum. Ben bir oyun kanalıyım. Oyun videolarına da devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Yani merak eden de olmaz da. Bayağıdır video atmıyorum. Bu videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hepsi seviyorum. Görüşürüz.